Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tara- Karanfil. <clears throat> Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce size iki tane duyuru yapacağım. Birincisi, ben bugün hastayım ve bu yüzden birazcık sesim kötü gelebilir veya e, arada bir burnumu e, çekip öksürebilirim. <coughs> Bu arada gerçekten <clears throat> öksürmek bilerek olmuyor. Yani hastayım ama dediğim gibi. Neyse, bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar, ben tam Haziran ayının oralardayken size çok video atıyordum ve her videomda bin görüntülenme alıyordu. Fakat artık uzun videolarım neredeyse yüz iki yüz görüntülenmeler alıyor ve ben bundan rahatsızım. Arkadaşlar, ben biliyorum ara verdim ve birazcık az bir şekilde video atıyorum. Çünkü dediğim gibi hem ara tatil geldi, yani yaz tatili. Ayrıca da okullar var. Ee, eskiden attığım videolar neden bu kadar fazla atıyordum? Çünkü sene sonu olduğu için hocalar kitapları bitirmiş oluyordu ve ödevleri az veriyordu. Fakat şu anda sene başı olduğu için kitapları hızlı bitirmemiz gerekiyor ve fazla ödev veriyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar lütfen videolarımı görüntülenme aynı olsun ya eskisiyle. Ee, yine sizleri çok seviyorum yani. Arkadaşlar, videomuza başlıyoruz şimdi. Ee, minişler. Evet, eski kapak girişimle başlayayım bari. Çünkü eskiden böyle yapıyordum. <clears throat> Minişler, yaramaz misafir çocuğu. İyi seyirler. Bu video çok komik gerçekten. <laughs> Ay, bunu hemen arkadaşıma göndermeliyim. <laughs> Um, gir. Merhaba kızım, günaydın. Oh. Günaydın anne. Ne yapıyorsun? Telefona bakıyordum öyle, hiç Reels kaydırıyorum işte. Ha, iyi bir şey diyeceğim kızım. İyi mi? İlk defa kızmadın ya. Ay, şu anda onun hiç, der, hiç derdim yok. Ee, bugün misa- komşumuz bize geliyor. Oh. Hangi komşu? Nebahat teyze mi? Hayır. Nebahat teyze diye biri yok. Ne? Bize bir ara gelmiş. O komşumuz değildi kızım. Neyse. Pembe hanımlar geliyor. Ne? Abi, duydun işte beni yani, pembe hanımlar geliyor. Şokta mıyım? Nasıl? Ha, çocuğuyla gelmez zaten. Dur kızım. Çocuğu sana iyi geçindiği için çocuğuyla geliyor.
Ne? Ağzından dediğini kulağın duyuyor mu? Ben o çocuğu asla odamda misafir etmem. Kızım hadi ama lütfen. Lütfen benim için. Bir bedeli olması gerekiyor. Hmm, sana elli miniş lirası veririm. elli ne be? Bu devirde elli mi kaldı? elliye bir sakız bile alamazsın. <coughs> Ee, helal kızım. Pekala. iki yüz miniş lirası. Gerçekten mi? Oo, iki yüz liraya bir çocuk katlanabilirim bence ya. Okey. Ee, evet kızım. Birazdan gelecekler. Kaça kadar kalacaklar anne? Tam olarak. Aa, aslında net bir saat yok e, açıkçası. Ama e, yediye falan. Anne sen duyuyor musun? Saat bir ve yediye kadar. Ben iki yüz liraya bile dayanamam ona. S- üç yüz. Em, tam hadi dört yüz. Tamam hadi dört yüz oluyor. Üf, abartmayayım o kadar da. Ay dört yüze o kadar istediğim şey var ki. Gratis dolaşacağım. Wow! Kızım gratis'e gidiyorsun sen de sürekli. Vallahi paramızı harcıyorsun sürekli. Öf anne ya. Gratis benim için çok önemli. Neyse. Üf, Instagram'da video vardı. Ay kafam da yana bakıyor. Bu çocukların hali ne böyle? Üf, hiç ders çalışmıyorlar, şey yapmıyorlar. Tabii ki hafta sonu tamam anlıyorum da. Yani misafir çocuklarıyla ne alıp veremedikleri var ben onu anlamıyorum işte. Sence anne ne alıp veremediğim olabilir? <sighs> Soruya bak ya. <clears throat> Aa, çok kusura bakmayın. Yanlışlıkla oldu. Her neyse. Abi arayayım mı acaba kızı? Bir arayayım. Dididu, dididu, dididu. Alo, Pembe. Kız ne zaman geleceksiniz siz? Vallahi çocuk da e, çocuk da Alev'i bekliyor. Ben de seni bekliyorum. Kahve hazırlayacağım yakında. Tamam geliriz birazdan. Bir beş dakikaya falan sizdeyiz. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Ay telefon uçtu. Etrafta toplanacak yer falan da yok yani. Ay. Oturayım bekleyeyim bari.
Ah, geldiler galiba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Ay kapıyı kapatayım. Mafil abla. Ah çocuk kızı çok özlemiş galiba. Evet galiba öyle gözüküyor. Neyse inşallah iyi anlaşırlar. Öyle düşünüyorum ya. O ben bana çok sevdiğini söyledi. Hmm, öyle mi? Her neyse gel geçelim salona. Ay şunları şuradan kaldırayım. Evet canım, e, kahve yapacağım. Hangi şey istersin? E, ben bir tane filtre kahve alayım. Tamam ben de kendime ice latte yapacağım. Beş dakika sonra. <laughs> Ay, ay bu video çok komik. <laughs> Hangi videoymuş o komik olan? Ne? Hayır, şimdi mi geldiniz? Hayır. Ne oldu ya Allah Allah, ben geldim sanki kıyamet kopuyor. Bence de daha beteri oluyor. Ah neyse. Ay, telefonum şimdi sen bunu yersin falan. Ay ben telefon yemiyorum canım, hatırlatayım, veganım. Ay. Bu yaşta ne veganlığı be mal. Ya ben de doğru düzgün konuş, bana hakaret etme, bana küfür etme. Küfür etmedim yalnız, mal, mal dedim argo. Hakaret oluyor. Hakaret küfür oluyor. Yürüyen boş mantık. Yalnız sus lütfen. Hiçbir bok bilmiyorsun ve ben de böyle konuşuyorsun. Aramızda altı yaş var. Yani ben dokuz yaşındayım, sen de on beş. Açıkçası çok da fark yok. altı yaş var be. Ne farkı yok ya, Allah Allah sen de. Ah her neyse. Sen utan yaşından be. Odanın haline bak. Oyuncakla dolu bütün odan. on beş yaşında bir odaya hiç benzemiyor. Canım hatırlatayım yalnız. Oyuncağın yaşı yoktur. Bunlar benim hatıralarım canım. Allah Allah. Ben senin gibi popüler kültür kölesi değilim. Allah Allah. Daha dokuz yaşındasın, şeylerine bak ya Allah. Tavırlarına. Git piyano çal. Of. Piyano mu bebeksi? Aa, ben piyano falan sevmiyorum. Ben video çekiyorum. Ben Instagram'da e, ay ben, pardon ne Instagram ben? Ben TikTok'ta makyaj videoları çekiyorum.
Sen mi? Benim annem TikTok'a izin vermiyor. Sen burada makyaj videoları mı çekiyorsun? Ben de doğru düzgün konuş bir kere. İkincisi. Ay. Ciddi olamazsın. Bu senin yaşına uygun asla değil ve hiç mantıklı değil. Gayet mantıklı. Ben bir genç kızım. Sen, sen, sen. Evet. Tekrar söyle bakayım. Ben bir genç kızım. Kulaklarım sağır be, duymuyor musun? Allah sabrımı sınama lütfen. Birazdan kötü şeyler çıkacak. Ne gibi kötü şeyler be? Allah Allah, senin elinden ne kötü şey çıkacak? Gerçi elindeki her şey kötü de neyse. Bak zaten cümle falan kuramıyorsun. Bir de sus beni laf yetiştirme. Gerçekten sana dayanamayacağım. Üf, uyuyacağım ya. Ay kafamın altında ya telefon var. Ben uyuyacağım, sus tamam mı? Hmm. Tamam susarım. Aa, inanmıyorum. Birisinin parfümü var sende. Oha, bu çok pahalı bir parfüm. Bırak onu. Öf ya, ne abarttın sen de. Neyse gitar çalayım bari. Uyuyorum farkında. <coughs> Farkında mısın be? Farkındayım. Kör değilsem. Dın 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 dın. İşte böyle bir şeyler çalıyor. Sen ne yaptığını sanıyorsun be? Uyuyorum diyorum burada. Uyuyorum. Bak seni gerçekten avazının çıktığı kadar ba... Ne bağırım ya. Döverim. Tamam mı? Yürüyen boş mantık. Ya bir, bir laf bulmuşsun takmışsın ya ben. Allah Allah. Öyle mi olmuş? Seni polise şikayet ederim. Senin telefon bile yok be, ağlama. Benim, sen telefon var mı yani? iPhone on beşim var. Ağla. Neyse. iPhone on beşim falan yok bu arada. Yani o annenin. Annemin değil. Annemin falan değil. Mal mısın benim? Sana bu yaşta iPhone on beş almaları hiç mantıklı değil. Aslında annemine çaktırmayın. Neyse. Bir planım var. Bak.
Evet öyle oldu. Güzel geçiniyor musunuz anneciğim? Evet anne. Çok susadım. <coughs> Çok susadım da bana su verir misin? Evet canım, kahvem var, istiyorsan onu al. Aa, çok iyi olur. Hey nereye? Bir dakika anne, bir işim var. Of. Şimdi sen görürsün yürüyen boş mantığı. <coughs> Uyumuş mu? Ay ne kadar güzel. İyi. Fış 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 fış. <coughs> Ne oluyor be? Kalkmalıyım. Ne oluyor be? Ay bu ne yapışkan yapışkan. Ay şekerli. Ay bu bir kahve mi? Ay altıma sıçtım zannettim. Neyse. <laughs> Altıma sıçtım zannettim gerçekten. Ay ben kahverengiyim. Neyse ya. Ay bu ne? Kahve mi bu? He, ay gözükmüyor ama. Filtre kahve mi bu? Alev sen bittin. Teşekkürler anne. Nereye kaçabileceğini zannediyorsun? Ha, benim evimde. Oo, yalnız buraya ben elli kere geldim yani, senin evin olmuyor. Seni döverim, sus. Aa, her neyse. Ay. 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 Ay, şekerli bozuk sütlü kahve kokuyorsun. Wow. Alev sen çok kaşınıyorsun. Yapacağım mı bir daha? Evet. Alev seni boğazlarım. Şöyle göstereyim. Boğazlar yani, anladınız mı? Ama böyle kötü anlamda değil yani. Çok sıkmıyorum biliyorsun ama çok sıkarım. Sık bakalım. Yürü. Ya bırak beni. Yürü. Bak ben de kaynar sulu noodle kaynatmıştım. Aa, olamaz, ne yapıyorsun be, gözlerim yanıyor. Aa! <laughs> Görüyor musunuz rezilliği? Ay yiyeyim biraz. Oh. Tadı çok güzelmiş. Ay. Aa!
Ne oluyor? Ne yaptın? Siz benim yüzümün kahveli olduğunu görmüyor musunuz? Kahveyi aldı ve yüzümden aşağı döktü. Ben ona iyisini yaptım. Kaynar su o kızım. Senin paranı sana iki yüz lirasını düşüreceğim. iki yüz lira vereceğim. Sus. Ay ne iki yüzü be, sana para falan yok, sus. Ne? Yürü gidiyoruz anneciğim. Bir daha da buraya gelmeyiz zaten. Yürü yürü. İşte. Kadınları kovdun. Sana para falan yok. Anne bana kahve döktü. Sus. Aile, acilen sus. <coughs> Sus. Git banyo yap. Sus. Seni bak bir daha yap. Hele bir bir daha yap. Anne bir daha bu eve getirirsen ben giderim. Odamın kapısını kilitlerim. Kalır o ortada. <sighs> Sabrım sınıyor bana yarabbim, sabrım sınıyor yarabbim, sabrım sınıyor. Sana diyecek bir lafım yok. Mal, aptal. İyi. E gerçi anneye de böyle yapılmaz. Siz sakın yapmayın ha, ben minişim. Üf, banyo yapmam gerekiyor. Ben ergenim. Şöyle. Neyse işte. Oh, sıcak su.